Ay Betül, çok güzel oldun.
Rüya gibi vallahi. Peri kızı gibisin.
Ay maşallah deyin, vallahi nazar değdireceksiniz.
Ay maşallah maşallah. Tı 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 tı.
Teşekkür ederim.
Yok mu kimsede bir nazar boncuğu güzel kızımıza takalım?
Aa.
Ben de olacaktı bir saniye.
Ha. Şöyle. Tak İlknur tak.
Teşekkürler İlknur teyzeciğim.
Maşallah.
Gelini şöyle ortamıza alıp iki göbek atmayalım mı şimdi?
Hadi canım Betül'cüm geç ortaya da oynayalım.
Ay atalım vallahi.
Ay hadi, hadi
Dur.
Hadi.
Betül'cüm.
Güzel yavrum benim.
Aa, Şermin kapı mı çalıyor? Kim geldi?
Aa, Lütfiye Hanım'dır. Siz devam edin. Ben dünürümü karşılayayım.
Tamam.
Aa, Fikret, hoş geldin canım. Betül, nişanlın geldi. Gel.
Hoş geldin. Nasıl, beğendin mi gelinliğimi? Beğenmedin mi yoksa?
Yok canım, beğenmiştir. Baksana dili tutuldu.
Aramızdaki her şey bitti.
Fikret.
Bir daha sakın karşıma çıkma.
Fikret. Fikret ne diyorsun sen? Ben ne yaptığımı bile bilmiyorum. Ne diyorsun?
Bırak!
Fikret! Fikret!
Fikret! Fikret!
Şermin ne oluyor?
atv YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.